Müthiş bir tehdit var. Beşiktaş teknik direktör konusunda sağ gösterip sol vuruyor. Kara Kartal transferde şaha kalktı. Hüseyin Yücel kendini tartışmaya açtı. Evet, gündem Beşiktaş'tan kalpleri siyah beyaz atan taraftarlara selamlar göndererek yeni bir YouTube videoma merhaba diyorum. Ben Cenk Yavuz Usta, kanalıma hoş geldiniz. Bir Beşiktaş gazetecisi olarak, daha doğrusu sezonu Beşiktaş takip eden bir gazeteci olarak sık sık karşınızda olacağız. Önce gazetemize, sonra sizlere aktaracağız. Ama yeni dönemde hangi takımları takip edeceğimi şu an bilmiyorum. Bana vazife iletilmedi ama Beşiktaş'ı yine takip edeceğimden söz edebilirim. Kaldı ki gönül bağlarımız var. Kaldı ki yanı başımda biri var ki sevgili eşim. Hani dediğiniz gibi kadınlar kısır, dedikodu, altın günleri yapar. Bizimki futbol konuşuyor, Beşiktaş konuşuyor. Akşam sabah Beşiktaş detaylarıyla beni boğuyor. Neyse, tatlı yorgunluk diyelim bunlara, tatlı boğmalar diyelim ve devam edelim. Beşiktaş'ta teknik direktör konusunda bir önceki videomda Nuri Şahin olayında ciddi gelişmeler olduğunu ve hatta kendisine İstanbul'dan ev bakıldığını servis etmiştik. Bazen biz gazeteciler bu tuzaklara düşüyoruz. Büyük takımlar sağ gösterip sol vuruyor. Fenerbahçe bunu yapmıyor. Göstere göstere yapıyor ama Beşiktaş da Trabzon'a uymuş durumda. Bir teknik direktör bilmecesi var. Artık bunun adını koymalı. Aksi takdirde Beşiktaş hepten dağılabilir. Bakın, hepten dağılabilir. Taraftarların da sabrı bir yere kadar, bir yerden sonra zorlamamak lazım. Beşiktaş Başkanı Hüseyin Yücel'i ben eleştiriyorum. Önce Mourinho konusunu gündeme taşıyıp taraftarları havaya soktu. Sonra Di Maria, onunla ilgili müthiş bir gelişme var, paylaşacağım. Bunun gibi yıldızları öne atarak sonrasında duraklama dönemine girmesi kimsenin hoşuna gitmedi. Gelen mesajlardan da bunu görüyorum. Bir gazeteci ve aynı zamanda futbol sever olarak eleştiriyorum. Evet, teknik direktör kim olacak? Hemen bu soruyla başlayalım. Önemli görüşmeler yaptık, detaylar var. Nuri Şahin ismi hala gündemde, hala yem olarak durduğunu düşünüyorum. Birinci isim arkadaşlar Mourinho'ydu, olmadı. İkinci isim e, olabilir mi? Bakın, bu benim tezim çünkü Fransız basını servis etti ama takım belirtmedi. Sadece İstanbul'a gideceğini servis etti. Fenerbahçe başkan adaylarından ve başkanı Ali Koç'un listesinde olduğunu işittim ama hani olur mu? Beşiktaş için geliyor olabilir mi dediğim Zidane var. Çünkü Mourinho ile açılan kapı Zidane'la tamamlanır. Ama Beşiktaş iki isim üzerinde duruyor. Birincisi Razvan Lucescu. P A Ok'u Yunanistan şampiyonu yaptı. Bırakmak istemiyorlar. Avrupa'da hedefleri var. Ancak Razvan Lucescu gelmeyi düşünüyor. Sıcak bakıyor. Beşiktaş şu anda onunla birlikte görüşme halinde ve Lucescu'nun serbest kalır maddesi de iki milyon euro. Beşiktaş bu rakam vermeye razı. Babası Lucescu ile birlikte Beşiktaş'ı yönetebilir. Neden? Danışmanlık yapar ki yapıyor. Zaten şu anda çalışır takımda babası Mircea Lucescu oğluna danışmanlık yapıyor. İkinci isim Stefan Bilic. Şu anda Suudi Arabistan Pro Lig takımlarından birini çalıştırıyor ve on beş milyon euro gibi de maaş kazanıyor. Paranın çeşmeden su akar gibi aktığı bölge. Devamlı eleştiriyorum ya, futbolda bu kadar yatırım yapılmaz diye.
Yanı başınızda yanan, yok olan, kül olan Filistin varken siz bu parayı futbol adamlarına harcıyorsunuz. Yani keyif var ya arkadaşlar, para ne yapacaklarını şaşırttırıyor. Sırf bizde olsunlar, adımızdan bahsedilsin, insanlarımız izlesin diye böyle akıl almaz rakamlar ödüyorlar. Üçüncü ismi bahsettim zaten, Zidane. Bir sürpriz bekliyorum. Olur mu bilmiyorum. Bu konuda netlik yok. Ve gelelim o deli olaya, yaşanan olaya. Biliyorsunuz bir süredir Di Maria konuşulan isimdi. Beşiktaş Başkanı Hüseyin Yücel kendisiyle görüştüğünden bahsetmişti. Temsilcisiyle de bir araya geldiklerinden ve hatta bir FIFA menajerine yetki vererek bu transferi sonuçlandırmasını istediklerinden bahsetmiştik. Fakat gelinen nokta çok ayrı yerlere doğru gitti. Portekiz basını servis ettiği habere göre Benfica kendisinden mutlu ama o ayrılmak istiyormuş ve ülkesine dönmek istiyormuş. Yani orada vedasını yapmak istiyormuş. Hatta ailesine yerleşecek olduğu Amerika'ya gönderip bir sezon veya altı ay gibi bir süre Arjantin'de futbol oynayarak geri döneceğini ifade ettiler. Böyle cereyan eden hadise varken bir başka olay Arjantin'de patlak verdi. Şimdi futbola başlayıp altyapısına yetişmiş olduğu takıma gelerek orada noktayı koymak istiyormuş. Ancak biliyorsunuz bu tür bölgeler her zaman sıkıntılıdır. İki şey konuşulur. Hani Türkiye'de bazı kentlerde futbol veya siyaset konuşulurken orada sadece futbol ve uyuşturucu konuşulur. Çünkü çetelerin yoğun olduğu bir bölge ve hani futbola da bir sermaye gözüyle bakıyorlar. Bakın Türkiye'de futbol ne kadar tutulup ilgi görüyorsa orada on katını düşünün. Dediğim gibi birçokları için endüstriyel bir sektör halinde futbolcu çıkarıp satıyorlar. Ve çeteler de bu işin içindeymiş. Bu şekilde de bilgiler geldi ki biliyorduk, zaten biliyorduk. Şimdi haberin detayında şuna yer verdiler. Müthiş bir tehdit dedim ya, bu tehdidi yaşadı. Arjantinli bir gazetecinin haberi, Belen'den bahsediyorum. Rosario şehrinin güneyindeki bir benzin istasyonuna iki kapşonlu kişi gelerek ateş açmış ve bir de not bırakmış. Not da Angel'in annesine, yani Di Maria'nın annesine bırakıldı. Niye annesine bırakıldı? Çünkü orada yaşıyor. Hani dedik ya, çete ve büyük ailelerin yaşadığı şehirler, belalı şehir yani, öyle diyelim. Di Maria'nın annesine bırakılan mesajda oğluna söyle sakın geri dönmesin yoksa sizden birini öldüreceğiz. Biz kağıt parçası değil kurşun atarız gibi tehdit mesajı bıraktı. Hatta ilave de etmişler, Rosario şehrinin valisi bile sizi kurtaramaz. Biliyorsunuz bu bölgede valilerin sözü geçiyor. Böyle bir tehdit olduğundan dolayı kuracak cümle bulamıyoruz. En başa dönelim. Artık bu noktadan sonra Di Maria oraya gider, belaya mı karışır? Ailesini Amerika'ya gönderdiğine göre gitmez diye düşünüyoruz ama Beşiktaş'a gelir mi? Bu noktada bir şeyler söyleyemiyoruz. Hep beraber bekleyip göreceğiz.
Yani Beşiktaş çıtayı yüksekte tutarak başlayıp sonrasında daha farklı isimlere doğru dönebilir. Ki dediğim gibi Hüseyin Yücel'i de bu konuda eleştiriyoruz. Taraftarlar da eleştiriyor. Ama şu anda Beşiktaş'ın düştüğü yerden ayağa kalkacağını da umut ediyorlar ve ilave ediyorlar. Beşiktaş düşer ama ölmez. Doğru, ölmez ama şu ligin içinde de olması lazım. Hani iki, geçen sezondan iki futbolcunun gitmesiyle dağılmış olan bir Beşiktaş'tan söz ediyoruz. Kaldı ki sayı ayarında bir stoper on numara ki hala alabilirler. Böyle bir şansı da var. Düşünmedikleri Redmond'u takıma katabilirler. Yani ikisinin gitmesiyle beraber dağılmış olan Beşiktaş'tan söz edebiliriz. İki futbolcu demek ki çok önemli. Yani kilit futbolcu dediğin zaman böyle olmalı. Ne kadar önemli olduklarını gittikten sonra daha iyi anlamış olduk. Ve şu Razvan Lucescu konusuna gelelim arkadaşlar. Beşiktaş çok ciddi şekilde kendisiyle ilgileniyor ve başarılı da bir teknik direktör. Yani Yunanistan Ligi'nde Fatih Terim'i geride bırakmış, hatta teknik direktörlüğünü elinden almış olan bir isimden bahsediyor. Nasıl aldı? İşte çalıştırmış olduğu takım geride kalınca kendisi şampiyon olduğundan dolayı orada üç takım arasında geçen bir lig olduğundan ötürü ikinciliği başarı olarak kabul etmediklerinden dolayı da teknik direktörlerin işine son veriyorlar. Fatih Terim de bu isimlerden biri olduğunu ifade ederek videomu burada noktalıyorum ve beni izleyip dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum.